Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Kardeşlerim dizisinden çok güzel, çok özel kareleri sizler için hazırladık ve sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Herkesin çok severek ilgiyle izlediği Kardeşlerim dizisinden kareleri görmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açıp anında videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Kardeşlerim dizisinden yepyeni kareler geldikçe anında sizlerle paylaşacağız. Onun için kanalımızı takipte kalın, bizlere destek olmayı unutmayın. Ayrıca Kardeşlerim dizisi sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim.